Algılayamıyorum. Ben burayı hiç hatırlamıyorum. Ben buraya girmedim. Ya girmedim ya da hiç umursamamışım yani.
Ya girmiş olman gerekiyor ama ya. Belki.
Çünkü hiç hatırlamıyorum. Tamam, bunu aldık.
Şu kapı. Ay, kapı yaptım bir anda orayı ya.
Bir yer mi kaçırıyorum? Öf.
<laughs>
<laughs> Bir yer mi kaçırıyorum nedir? Şurada falan. Bir şeye bakıyorum. Yuh, yukarıdaki kapıya mı bakıyor?
Öyle bir boyun yok ya.
<laughs> Yani böyle bir şey yok.
<laughs>
Demin bir yerden atladım ben ama.
Harry buradan çıkmak istemiyor bence.
Bence de bu. Tamam. Harry'nin bilinçaltı bu arkadaşlar.
<laughs>
Şu anda. Bak Farmis'ten atlamışım zaten buraya.
Ha, tamam. Ne bileyim ben Burger'dan atladım falan sandım. Hatırlamıyorum dedim.
Ben de hatırlamıyorum işin kötü tarafı.
Bir gym'e gidemedik.
Hakikaten ha. Ne cinmiş. Ha, burada da kapı var.
Haritadan bak istiyorsan. A'ya girebiliyor musun?
Bilmiyorum ki. Şurada kapı var ama.
İşte bir o tarafa doğru git olmadı.
Keşke gidebilseydim.
Üzerinden atlayabiliyorsun ya.
Ha, buradan ya.
Ay.
Manyak araba.
Y'all ready for school? Hey, look at me when I'm talking. Daddy's little princess. Well, you look so cute with your pigtails. All the boys in your class must be so distracted. <laughs> Okay, you can run off now. I'll see you tonight.
Korkunç bir baba. Ya ben... <laughs>
Bence oraları keselim. Bu bahçedeyken ki yerden devam edelim.
Evet.
Çok dolandık çünkü çok uzadı. Baksana 10 dakikayı falan geçti. 15 dakikadan beri onunla uğraşıyoruz.
Ciddi misin? Yapacak bir şey yok arkadaşlar. <laughs>
Burada bu sesleri duyduysanız
Üzgünüz. <laughs>
<laughs> direkt şeyden başladık. Biraz dolanmıştık. Kesip başladık demektir. Videoda yapacak bir şey yok. Yay pencere.
Bum, bum, bum. O efekt de nasıl bir efektse.
Ay hakikaten din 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 açtınız, tebrikler. Bir bulmacayı da çözdünüz. <laughs> Sizi tebrik ederken. Ih.
Yay.
İşte bunu açabilmek için.
Çok zorlandık gerçekten.
Ih.
<laughs> Aldık direkt. Yapacak bir şey
Öyle de alırım yani. Nerede ha, şurada bir şey. Bu çok korkunç işte. Bu ne?
yok. O ne ya?
Bu ne ya? Nasıl bir çocuğu bildiğin asmışlar yani. İşte şey bu.
Asmışlar mı?
Boğma oyunu.
Ne?
Ay yalnız acı içinde mi? Başka bir şey için.
Ya o yedi dedi yani ben biraz kafam karıştı açıkçası. Lan. Hiç hoş değil gerçekten.
<gasps> Aa. <laughs> Allah'ın belası çocuk ya.
Onların fotoğrafını çekebiliyor musun sanırım böyle?
Ha.
Öyle bir şeyler diyorlardı ama.
Öyle bir hız kimde varsa bana da haberdar etsin. Şurada bir yerde galiba.
Mesajla birbirine kendi ayrılır mesajla ya. <laughs>
Evet, böyle de insanlar var gördüğünüz gibi.
Ama yani beni dinlemiyorsun diyor. Yani o kızın tarafından bakarsak da yapacak bir şey yok gibi.
Evet, tabii insanlar öyle ya. Yolun ortasında ayrılanlar var.
<laughs> MSN'den ayrı.
<laughs> MSN'de ayrılanlar var. Yani. Hatta ilişki içerisinde olup ilişki içerisinde olmadığının farkında olmayıp ayrılanlar falan var yani. O derece. Her oyunda laf sokmasam kendimi sokmayacağım.
<laughs> Cidden ha.
<laughs> Yakışıklı ama herkes.
Oldu.
Odun vardı.
Süper bir anda o ya. <laughs> Açıp açıp bazen orayı izleyip gülüyorum yani.
Ben de. Nereye girdim hiçbir fikrim yok.
Sınıfa girmişiz.
Sınıf.
Aa, bende burası yoktu. Dur dur. <laughs>
Bende de yoktu.
Ne yazıyor orada şu?
Teach him right galiba.
Ha tamam.
If we come back, we come again.
Peki.
Ya gördüğün gibi okul biraz şey. Vahşi.
Ben de orada bir şey olacak falan diye sanıyorum. Hani bir kağıt alacağız, orada okuyacağız falan, böyle eski Silent Hill modu falan <laughs> diye bir şeyler olur diye bekledim.
Ha, evet evet.
Hiçbir şey olmamıştı.
Maalesef.
Pro.
Eğer kimseninle çıkmıyorsan beni diyor şeye götür. Benim şeyim olur musun? <laughs>
Çok güzel.
Baloda benim eşim olur musun diye.
Bir çıkma teklifi okuduk.
<laughs> Hayır, buraya mı girsem hemen miydi? Evet. <laughs> Bakalım. Yine arkamızdan bir şeyler oldu ama.
Orada koşan bir şey vardı, göremedik.
Evet, sonuçta bir şey koşuyordu ama. Bundan eminim.
Mısır çerezleri bambaşka bir güzellik oluyor Beril ya.
Değil mi?
Ama tuzsuz biraz.
Evet, maalesef.
Chemistry.
Ah, chemistry.
Harry'i kim seslendirmiş acaba?
Hakikaten ha. İlk adama vermemişler doğal olarak.
What's going on here?
<laughs>
Have you seen my daughter?
Have you seen my daughter?
Kurbağa.
Yani şimdi benim yıllardır Amerikan filmlerinde görüp de yapmak istediğim şeyi yapacağım. <laughs> Vırç. Ew.
Gerçekten çok iğrenç.
Diyecek bir şey bulamıyorum. Geri kapatabiliyor muyum acaba? <laughs> Eğlenceliydi lan.
İster misin?
Ha.
<laughs> Yavrum. Orada adam var.
Ha.
Kalbini al Beril.
<laughs> Origins.
<laughs> Cidden ha.
<laughs>
<laughs> Ağzını çıktı.
Buradan çıkalım.
Ay yavrum ya. <laughs> Aynı tepki ver.
<laughs> Şimdi.
Hoşuma gitti, ne yapayım? Bir sınıfa giremedik.
Hakikaten ha. Burada ne varmış?
Kafamıza göre dolaşıyoruz şu an. Kafamız dağıldı cips yerken.
I do love my ABCs.
Burada arkada... Ay yapamıyorum bir türlü. Burada bütün uyuşturucuları anlatıyor. Neden anlatıyor bilmiyorum. <laughs> Nasıl bir okuldayız hiçbir fikrim yok.
Sabahtan beri drak falan diye bahsediyor zaten. Drak yalnız.
Şimdi. <laughs> Ben konuşmuyorum yapıyorum. <laughs> Ben şu anda konuşamıyorum.
<laughs> Ölecek ya adam. Ay kuzum pardon.
<laughs> Yok bebeğim.
Şakasını yapayım derken ölüyordum.
<laughs> Önemli değil canım. Ölümüm senin evinde olsun.
<laughs>